İş yeriniz yangın konusunda yeterli önlemi almış mı? Mutlaka kontrol edin. Peki alınması gereken bu önlemler neler olmalıdır? İş yerlerinde yangından korunmak için en etkili yöntem şüphesiz ki yangın çıkmaması için önlem almaktır. Önlemler aktif ve pasif sistemler diye sınıflandırdığımız iki önemli başlıkta toplanır. Burada amaç yangın çıkmamasını sağlamaktır. Pasif önlemleriniz yetersiz kalırsa yangın meydana gelir ve artık aktif önlemler devreye girmelidir. Personelinizin tamamı yanma ve yangın konusunda bilgi sahibi mi? Acil durumların koordinasyonu için ekipler oluşturuldu mu? Yangın söndürme cihazları üzerindeki etiketlerin kontrolü ve önemi. Hangi yangın sınıfında hangi yangın söndürme cihazı kullanılmalıdır? Bu bilgilendirmeler neler olmalıdır? Yanma nedir? Yangın nedir? Alınması gereken önlemler ve yangın sınıfları nelerdir? Yangına müdahale araçları nelerdir? Yangın söndürme cihazları nasıl kullanılır? Yangın müdahale ekibiniz yangın hakkında bilgilendirildi mi? Mutlaka uzman bir kurum ya da eğitmenden destek alınmalıdır. Yangın çıkması durumunda yapılması gerekenleri biliyor musunuz? Önce panik yapmayın. En yakın yangın alarm sistemine giderek alarm sistemini devreye alın. Yangın çıkan noktada alarmı duymayanlar varsa sesle yangın var diye uyarın. Yetkililere haber verin. Yangın ekibini haberdar edin. Tahliye sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli husus koşmadan hızlı adımlarla kaçıştır. Tahliye çok önemlidir. Acil çıkış yönlendirme levhaları ve acil kaçış yollarını kullanarak iş yerini boşaltın. Tüm çalışanların acil durum toplanma alanında beklemesi önemlidir. Unutmayın, koşmak, kaçmak ve panik yapmak yangından başka yeni bir tehlike oluşturacaktır. Yangın küçük boyutta ise yangın söndürme cihazı ile müdahale edin. Müdahale sırasında hayatınızı tehlikeye atacak hareketlerde bulunmayın. Toplanma bölgesinde tüm personelin varlığını belirlemek için sayım yapılmalıdır.
Yangın sınıfları ve müdahale şekillerini tekrar gözden geçirelim. Yangın söndürme en etkili yöntemlerden biri olan kaynağından kesme. Yanan bir tüpü düşündüğümüzde söndürmenin en kısa yolu ulaşabiliyorsak eğer tüpün vanasını kapatmak olmalıdır. Bunu yaparken dikkat edilmesi gereken sağ veya sol el üç parmağıyla ve gazın çıkışını elimizle kapatmadan yapmalıyız. Gaz çıkış noktası ile alev arasında yanmayan bir nokta vardır. Unutmayın, yanmayan gaz yanan gazdan daha tehlikelidir. Kapatmaya gelirken mutlaka ayaklarınızdan biri önde, diğeri arkada olacak şekilde ve kendinizi aleve yaklaştırmadan kapatma işlemini yapınız. Yangını söndürmenin diğer bir yolu boğma yöntemidir. Boğma yönteminde kullanacağınız malzemelerin saten naylon içerikli olmaması çok önemlidir. Pamuklu kumaşlar tercih edilmeli, çok kalın ya da çok ince olmamalıdır. Su ile ıslatılması gerekir. İki omuz genişliğinde bezi tutarak tüpün orta noktasında başlamak suretiyle önce sol ve ardından sağ omuz tarafından gelen kısmıyla birleştirilir. Bu işlem sonrasında tüpün boğaz kısmı sıvazlanır ve vana kısmı bezle beraber çevrilerek kapatılır. Yangına müdahalede üçüncü olarak söndürme sistemlerinin kullanılmasını göreceğiz. Kimyasal, kuru tozlu söndürücüler. Dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar kullanılmamış olmalıdır. Açık havada rüzgar faktörü unutulmamalıdır. Unutmayın, yangın söndürme tüplerinin ideal atma mesafesi vardır ve söndürme cihazının cinsine göre değişir. Yangın söndürme cihazlarını kullanırken mutlaka kaynağı hedef alınız. Yanan yere çok yaklaşmak yangının kolay sönmesini sağlamaz. Alevlere sıkmak yangını söndüremez. Sadece alevin yön değiştirmesine sebep olur. Alevlere çok yaklaşmayın. Kimyasal kuru tozlu tüple söndürme yaparken mutlaka süpürme yöntemini uygulayın.
Geniş alana yayılmış yangına müdahalede ikinci söndürme maddemiz olan karbondioksitli söndürücüler. Mühür atılıp pim çekildikten sonra yangın yerine doğru tüp çevrilerek tetiğe basılmalıdır. Avantaj ve dezavantajlarını iyi bilmeliyiz. Açık havada çok etkili olmayacaktır. Gaz çıkış kısmı önemlidir. Elimizi çok yakın tutmamalıyız. Soğuk yanması olabilir. Son söndürme maddesi olan köpüğün kullanımı. Sıvı yangınlar için en ideal söndürme sistemidir. Yanan yerin yüzeyini kapattığı oksijen temasını kestiği için petrol türevli yangın ve sıvı yangınlarda kullanılır.